Zombie Apocalypse.
Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün anneannemin yukarı doğru giden yolunda kum döküp kum dökeceğiz. Gördüğünüz gibi bakın. Şurada ileride kamyonlar kum döküyor. Çalışanlar var.
Bazı ezme makineleri düzelten
Şey, ee, silindir geldi. Yani silindir derken şu asfaltı düzeltme makineden geldi.
düzelten ama daha
Onlar düzeltecek. Arabalar dökecek. Evet arkadaşlar, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Videoyu beğenmeyi unutmayınız. Dilerseniz videomuza hemen geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza başlıyoruz. Gördüğünüz gibi kamyon boşalttı gidiyor.
daha güzel.
Evet, gördüğünüz gibi ustalarımız ateş yakmış. Çay içecekler. İleride aletlerimiz var. Gördüğünüz gibi. Dökülen kum da şurası.
Biz yapamadım.
Evet. İsterseniz ustalar çalışmaya başladığında tekrar sizlere geri dönelim. Evet arkadaşlar, kal kaldığımız yerden devam. Gördüğünüz gibi kepçeler kasaları kumu dolduruyor. Şu ilerisini görüyor musunuz tam bilemem. Şöyle ayarlamaya çalışayım.
İlerleri.
Orada araçları görüyorsunuz.
Kasaları havaya kalk.
Araçlar boşaltıyor. Ta ileri doğru. Gördüğünüz gibi.
Hadi. Traktörler onları ben konuşayım mı?
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz kepçe gelip geliyor.
Ben konuşayım mı?
Hayır, dur.
Yok.
Gördüğünüz gibi buradan alıyorlar kumu. Aldı. Bo tek düzgün alamadı, bir daha alacak. Evet, gördüğünüz. Bu yol böyle dümdüz olacak.
Burası
Bu video biraz uzun olacak.
Gördüğünüz
Böyle gördüğünüz gibi şöyle kamyonlar geliyor, buraya boşaltıyor. Silindir ise, yani şu silindir dediğime bakmayın. Asfaltı düzleyen makine de gelip toprağı düzlüyor. Kışın burada çamur oluyor. Arabalar, traktörler hepsi zorlanıyor. O yüzden böyle toprak falan döküyoruz her, her sene. İşte böyle görüyorsunuz arkadaşlar. Yeni bir motor daha geldi.
altmış elli altı elli altmış elli altı elli altı elli beş.
Evet, gördüğünüz gibi kamyon gidiyor. Onun yeni yenisi gelecek. Burayı boşaltmasını da izleyeceğiz arkadaşlar. Sen barış. Adam ne yaparsa yapsın. Lan elimi gösterdim ama. O kısmı keserim ben. Evet, sırayla gördüğünüz gibi her araba yaklaşıyor. Şöyle bir daha gösterebilirsem şöyle ilerlerine göstermek istiyorum. Pek gözükmüyor olabilir ama sizin için en iyi açıyı yakalamaya çalışıyorum. Evet, gördüğünüz gibi şöyle oturayım da hah. Şöyle sabitleyeyim. Gördüğünüz gibi köyde böyle e, herkes imece usulü birbirlerine yardım ediyor. E, yazın tarlalar olduğunu herkes yine imece usulünde gidip tarlalarını biçiyorlar, yardım ediyorlar, sıra yapıyorlar, balya, balyaları tutuyorlar. Evet, gördüğünüz gibi her araba böyle geliyor. Şöyle biraz da etrafı göstermek istiyorum. Şuradan başlayalım. Gördüğünüz gibi orada ustalarımız da var. Biri usta mı geliyor? Evet arkadaşlar, görüyorsunuz.
Evet, gördüğünüz gibi. Evet, yavaş yavaş videomuzu sonlandıralım. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Videoyu beğenmeyi unutmayınız. Ve like atmayı unutmayınız. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Ve videoları her gün yapmaya çok özen göstereceğimi size söz veriyorum.